Merhaba arkadaşlar, Onurarda Aygün kanalında hepinize merhaba. Bugün Champ Man on altıda bir uygulama yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben de uzun süredir oynamıyorum. Yükleniyor. Evet, ben Chelsea'deymişim. Bakalım ne mesajıymış. Sezon istatistikleri. Bizim adamımız yok herhalde. Size kadromu göstereyim arkadaşlar. İşte böyle Arda Turan, Alexis Sanchez, David Silva, Oscar, Matic, Ramirez, Rahman, Ivanovic, Cahil, Azpilicueta, Begovic şeklinde kadromuz. Bir de şurada Mascherano varmış. Onu da kadroya alalım. Şimdi Ribery'i alalım Arda Turan yerine. Arda Turan olmadan olur mu ya? Evet, tam kadromu hazırladım. Şimdi maça başlayalım. Mascherano oynasın bu maç. Onun da kadro hakkı var. Tamam. Kadromuz böyle. İyi ama şöyle bir pasak daha iyi olacak. Maça başlayalım. İşte maç başlıyor. Santra. Maalesef bu böyle arkadaşlar. Maçı izleyemiyoruz. Ama şurada topu sahip olmayı görebiliyoruz. Kaleci galiba iyi baya. Kaleci topu alıyor. İşte böyle. Bizim kaleci de boş değil ama yani. Bu kaleci de topu kurtarıyor ya. Ne kaleciymiş. Yine kurtardı. Çok sinir bozucu oluyor böyle olunca arkadaşlar. Ay yine mi attı dışarıya? Gol atarsak üstünlüğü sağlarız gibi geliyor arkadaşlar. Ben bir değişiklik yapayım olmazsa. Şuradan formasyonlar. Şöyle maç. Oscar.
Arda Turan'ı şöyle çekeyim. David Silva oynar mı? Oynuyor. Ribery oynayamıyor. Böyle de olmuyor. Silva buraya. Ben böyle iyi. Devam ediyoruz. Maç devam ediyor arkadaşlar. Hala sıfır sıfır. Arda Turan oyuna giriyor. Milli gururumuz. Gol. Gol atan Sanchez. Artık üstünlük bizde. Şimdi gol yemezsek ve bir gol daha atarsak maçı kazanmış gibi oluyoruz zaten. Ama bu kaleci hiçbir şey yemiyor ne yazık ki. Ve Arda Turan milli gururumuz gol attı. Dakika altmış bir. Ribery. Matic de attı. Orta saha oyuncusu da attı. üç sıfır Chelsea Ajax'ı mağlup edecek gibi görünüyor. Ama daha maç bitmedi. Unutmayın ki her maç doksan dakika. Evet, işte devam ediyor. Cillessen fantastik bir kurtarış yapmış. Ve maç bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok heyecanlı bir maçtı. Goller Sanchez, Turan, Matic. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum.